Merhabalar arkadaşlar, bugün arkadaşlar size birlikte arkadaşlar panter uçuşu yapacağız ama panter uçuşu yapmadan size bir konu konuşmam lazım. Bugün benim arkadaşlar kedi ölüm yıl dönümü, saat tam dokuz buçukta. Üç gün onun kanı geçmedi yerden. Düşün, on bir Ocak üç kez pozitif çıktım. Öbür on bir Ocak onun üç gün yerde kanı kaldı. Kamyonla ezmişlerdi be. Neyse arkadaşlar, sizlerle bugün panter uçuşu yapacağız. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Ama tabii istiyorsanız. Bugün bu sefer e, atlayacağız ama şöyle yana doğru. Şöyle. Bakın fark edersiniz belki, bilmiyorum. Birinci atlayış gördüğünüz gibi bakın böyle kalçayı çevirdiğim için şimdi ölmeye hazırlanacağız, ırmağa gitmeye hazırlanacağız. Kapıdan buraya atlayacağız, kapıdan. Bu çok kötü oldu ya. Bekleyin. Ezan okunuyordu. Görüyorsunuz ben atlarken bak böyle böyle düştüm. Geri geri düştüm. Sırt üstü. Biraz kötü oldu. Çok kötü oldu. Şimdi bir buradan bir buradan bir buradan bitecek arkadaşlar video. Eğlenceli. Çok değişikti. Şimdi arkadaşlar bu sefer panter güçlenecek. dokuz buçukta da video yapacağım. Onu dokuz buçukta başlatacağım. Ay dokuzu yirmi geçe falan başlatacağım. Öyle yapacağım. Aha.
Sağlık olsun. Sağlık olsun. Sevap olsun. Şimdi kapıdan atlayacağım. Görmedim arkadaşlar etrafı. Son iki round. Bir bura, bir bura, bir bura, bir bura. Başlıyor. Şu anda nasıl olduğunu ben de göremiyorum. Siz görüyorsunuz. Ama yapınca nasıl olduğunu açıklayayım. Havada bir değişik bir şey yaşıyorsunuz. Hatta ben tam anlayamadım. Şimdi yapıp size göstereceğim. Bakın. Atlarken böyle hava paraşütle uçuyorsunuz gibi. Böyle böyle böyle. Bak hatta bunun yavaş hareketini yapayım mı size? Ananı satayım. Amuda kalkmaya çalışıyor mu burada? Ben burada anamı avradım siksin, kalkamam. Ateşim için. Ateşim için efsane atlayış yapacağım. Bu özel. Gördün, havada tekme attım. Kötü geldi ya bana. Neyse arkadaşlar. dokuz yirmide video çekeceğim ama bu sefer ateş için buraları her yeri toplayacağım. Bak kalp kime gelsin? Annem ve babam. Babam hayatımı kaybettiğinden. Canım babam.
Of. Ananı satayım. Neyse. Baby. Koca yürekli abiniz. Şimdi nereye kadar? Uzattım lan. Uzattım. Neyse dokuz yirmideki canlı yayına gelelim. <laughs>